Çenberi terk etme oynuyoruz. Kuzenimin dediklerine alt yazı olarak koyacağım ama şu an beni yiyorlar. İşte videodan elli defa seçtiğim için bu yani bu olarak koymak zorunda kaldım ve şu an beni yiyorlar. Konuşacağım diye. Hmm. Uuu, öleceğim. <laughs> Vallahi. Cidden Allah kader. Cidden Allah yani. Allah. Aa. Ne oluyor be? Bu ses nereden geldi ya? Oyundan sesler geliyor. Birisi bir şey yapıyor ama. O ne be? Halbuki azıcık sadece küçücük bir ses yapacak şekilde ses efekti yapacağım. Uuu.
Şu an ben çok güzel bir şekilde.
Oo, sesini kapatmış ama. Kapattım. Bilerek değil. Silme. Bilerek söyleyeceğim. Şu an oyun amacını anlayamadım. He, he, he. Burger gelmiş, burger burger. Ben diyorum ki iki saattir neden ne sesi geliyor? Ne sesi geliyor diyorum ben de. Ne sesi geliyor? Nam ne diyelim mi şimdi? Açmayayım bakalım. Bayağı açayım nam.
Yam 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 yam.
O kısımlarını alacağım. Annem seni izlemiyor. Bu arada arkadaşlar bazı kısımlarda şarkı koyduysan valla e, özelden konuşuyoruz demektir her şeyle. Şey, çünkü aynı videoda elli defa çekmek istemiyorum, evet. Neden ben ışık tutuyorsun Ayşe şimdi durduk yere? Bak ya. Neyse. <clears throat> Şimdi o, ya oyunu oynuyorum ama sadece güldüğüm kısımları silme. Bura kısmı sileceğim.
Poğaça istiyor musunuz size?
Video çekiyoruz. YouTube. Sizin bu dediklerinizi keseceğim, merak etmeyin. YouTube kanalımda video çekiyoruz.
Eymen.
Yat şuraya. Arkadaşlar şimdi yatıyoruz oyunda. O tuvaletin içinde yatıyorum herhalde ben.
Sen sen.
Hemen fırlattı yere. Şimdi biliyor. Şöyle yapıyor böyle atıyor böyle. Sen görüyor musun atışları? Böyle yapar parayı öyle alır.
Yanında başkası mı yattı?
Mesela kaç kişi para verdi? Dayım diyor ya, Ebru diyor, Eymen'in arkasından para topluyor.
Ayşe'nin yanında başkası yatmış. Ama ben yattım.
Para verdiler diyor. Arkalarından diyor şöyle atarak atarak gidiyor.
Ama ben yattım. Nasıl oluyor iş? Kuzenim kör olmuş, benim haberim yok. Zaten haberim yok.
Poşete koymuş. Bunlar da Eymen'in paraları.
Aynen konuşmayarak çok kötü oluyor. Aynen konuşmayarak çok kötü oluyor. Arkadaşlar arkadan ses geliyor ve benim sesim çıkmadığı için bağırmak zorunda kalıyorum. Evde sülale herkes beni duyuyor şu an. <laughs> Karakterim mükemmel. <laughs> Ben bu kıza karakter yapacağım. Olmuyor. He tamam, oyunda tu- tuvalete mi gireceğim? Ama benim tuvaletim seksen. Bakalım seksenmiş. Benimki on altı. Ha. Arkadaşlar koca evet on altıymış, o yüzden buradaki tuvalete girdi. Gerçek anlamayın yani. Hani oyunda şu an yanlardaki var ya. Biz bu oyunu oynadığımız için biliyoruz. Ha, parkur ne ara geldi ya? Neden bana bildirim gelmedi? Normalde... Aa, buradan düşünce çok sinir oluyorum. Bak birisi bir yanımıza gelsin ses çıkartsın. Vallahi olurum diye bağırırım. Çünkü bir daha videoyu çekmek istemiyorum. Video çekince... Arkadaşlar, arkadaşlar inanabiliyor musunuz? beş defa çektim. Neredesin ki yanıma gel diyorsun? Neredesin? Aa, su da atılıyor.
Yukarı çık.
Su da atılıyor, su.
Yukarı, yukarı.
Aa! Yukarıya çıkacağız. Aa! Tamam çıktım çıktım. Çıktım.
Ben suyu alamam.
Ben su aldım aldım su. He. Fe, elindeki feneri su sandım. Neyse o. Hep bir yer battı ama ben hiç bu yere gelmemiştim. Bu yer yeni mi eklendi? Ya yeni eklendi değil mi? He, yeniymiş arkadaşlar. Hemen nasıl anlıyorum? Bak ya. Parkur diyor. Önceden geldi ki parkur. Neden parkur diyorsun? Var mıdır nedir oyun? O sırada bana oyunun yapımcısının giriş şekli. Uuu. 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 He. Suyu alamamış arkadaşlar kuzenim.
Meyve mi gelmiş? Ya ne güzel yukarıya çıkmıştım. Senin yüzünden düştüm emi. Alayım diye. Bu arada muz gelmiş. Aa! Bu arkadaşlar nasıl e, yazmadan iletişim kurabiliyorsunuz dersen neyse yanımda arkadaşlar. Ama neden konuşuyoruz? Çünkü canımızın kahyası istiyor. Ama birazdan canımızın kahyası kahya olacak. Şöyle kendimi çok boş hissettim. Sanki kendi kendime konuşuyormuşum, deliymişim gibi hissettim. Aa, sen burada bak ya. Sen koymadın. Anladı. Burada arkadaşlar iki yani bir tur ya da iki tur oynayacağız. Çünkü benim e, edit yerim kaldırmayabilir değil mi? De. Arkadaşlar o zaman bir tur olsun. Bir tur oynayalım dedi. Ayşom. Şarjı bitiyormuş. O yüzden bir tur oynamak zorundayız. Dur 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 dur. İkisini yapmak zorundayız. Şarjı bitmiş. Kanka bay bay.